Kurşun, büyük P, küçük b simgesiyle gösterilen atom numarası 82, atom kütlesi 207.19 olan mavi gümüş renk karışımı bir elementtir. 327,5 derecede erir ve 1740 derecede kaynar. Bir ton toprakta ortalama 12,5 gram kurşun bulunur. Tabiatta doğal olarak bulunabilen metaller arasında yer alır. Kurşunun en çok rastlanılan cevherleri sülfür minerali galen ve onun oksitlenmiş ürünlerinden olan serüsit ve anglezittir. Bu mineraller arasında en önemli olan galendir. Genel olarak sfarelit, gümüş ve pirit ile birlikte bileşik halde bulunur. Kurşun kolay işlenebilen yaygın bir metal olması, erime derecesinin düşüklüğü 327,5 derece olması sebebiyle iş yaşamında çok yaygın olarak kullanılır. Kurşun hava, su, toprak yoluyla, solunumla ve besinlere karışarak insan vücuduna giren son derece zehirleyici özelliklere sahip bir metaldir. 550 derecenin üstündeki ortam havasında buharlaşır ve kurşun oksit partikülleri olarak havaya karışır. Kurşun dökenler sürekli olarak kapalı alanda kurşunu eritirlerse kurşun zehirlenmesine maruz kalırlar. Bir süre sonra elleri ayakları şişer, nefessiz ve halsiz kalırlar. Kurşun radyasyonu nasıl önler? Kurşunun en bilinen özelliği radyoaktiviteyi, yani radyasyonu almasıdır. Bakın burası çok mühim. Kurşun radyasyonu durdurur. Kararlı bir element olan kurşun ışık yaymayan, bozulmayan bir elementtir. Yani kurşun atom çekirdek yapısını bozdurmayan bir element olduğu için radyasyon konusunda kararlıdır. Her türlü madde az ya da çok radyasyona karşı engel oluşturur. Kurşun bu açıdan en etkili maddelerden birisidir. Radyasyon, elektromanyetik dalgalar veya parçacıklar biçimindeki enerji yayımı, aktarımıdır. Radyoaktif maddeler alfa, beta, gamma ışınları yaymasına, uzayda yayılan herhangi bir elektromanyetik ışını meydana getiren unsurların tamamına radyasyon denir. Kurşun, radyasyonu engelleyen, hapseden bir maddedir. Alfa ve gama ışınları yüksüz olduklarından madde ile etkileşimleri daha zayıftır. Dolayısıyla durdurulmaları çok daha zordur. Hele yüksek enerjili gama ışınları sıradan malzemeler içerisinde santimetrelerce mesafe kat edebilirler. Dolayısıyla kurşun gibi yüksek atom numarasına, yani proton sayısına sahip olan çekirdekler X ve gama ışınlarını durdurmakta daha etkilidirler.
Radyasyonu tutan kurşun elementinin cinleri de engellediği, durdurduğu söylenir. Böyle olduğuna inanılır. Burada bir konuyu anlatmak istiyorum. Arapçada bir kelimenin içinde C ve N harfleri geçerse bu kelime anlam olarak gizli, örtülü, kapalı demektir. Mesela cennet, cin kavramları gibi. İşte semavi dinlerde geçen cinler, yaşayan, nefsi olan bu varlık türleri Ademoğullarından farklı özellikler gösterir. Cinlerin en önemli özelliklerinden biri de yüksek hızlarıdır. Bunun için bir örnek vermek istiyorum. Dünyanın en hızlı jeti, en maksimum hızında bile basit bir camı kırmadan öteki tarafa geçemez. Ne var ki gün ışığı camı kırmadan odanın içine girebiliyor. Saniyede 300 bin kilometre hız yapan ışık ışınları odanın içine cama zarar vermeden, hiç etkilemeden geçebiliyor. Cinlerin de hızları en az ışık hızı kadar olmalı ki camı çerçeveyi indirmeden ortamımıza gelebilsinler. İşte yüksek hızdaki, yüksek enerjili bu varlıkların kurşunun durdurabileceğine inanılıyor. İnsanlık binlerce yıldır cinleri durdurmak için böyle bir uygulamaya inanıyor. Kurşun dökme bir inanıştır. İster inanılır, ister inanılmaz. Ancak cinler de sanki yüksek hızlı gama ışını gibi özellikle kurşunu geçemiyor. Bunun için yapılan kurşun dökme işleminin detaylarını anlatmak istedim. Kurşunu tarih sahnesine ilk çıkaran Kafkaslar'da Kafkas ırkı dediğimiz Akahasya bölgesinde yaşayan Alp ırkı, Alpiniler ki bunlar Türklerin ön atalarıdır. Kurşunu ilk kullandıklarını zannediyoruz. Karbon tayin yöntemiyle yaptığımız tarihi araştırmalarda kurşuna rastlıyoruz o bölgede. Muhtemelen bulunan kurşun parçaları Türklerin gizli ilimler, şifacılık, bilgelik, tıp, matematik ile uğraşan ve ruhsal temasa geçen bilgeleri olan kamlara aittir. Kurşunu döken Türklerin gizli ilimlerle uğraşan bilgeleri kamlardır. Kamlar Rusların dediği gibi şaman değillerdir. Kamlar bir tek gök tanrıya inanırlardı, putlara tapan değillerdi. Yani bir tek yaratana inanıyorlardı. Yine Hint kimyasında, Hint simyasında kurşunun kullanıldığını, Çin kimyasında da kurşunun kullanıldığını biliyoruz. En eski kullanımını, en bilinçli kullanımını Sümerlilerde görüyoruz. Çünkü Sümer kazılarında kurşun eşya halinde, eşya şeklinde bulundu. Günlük kullanımda yazılı kayıtlara ve bulunan kalıntılara bakılırsa kurşun Sümerliler tarafından kullanılmıştır. Dünya kültürünün üzerine kurulduğu bilgi birikiminin temelinde Sümerliler vardır. Kafkasya'dan Mezopotamya'ya gelen Sümerliler madencilikte ileriydiler. Mezopotamya'da Sümerlilerin yaptığı Hafece'de, Gavra'da, Eridu'da, özellikle Uruk'ta görkemli yapılar vardır. Sümerliler altını işler, Bakırı kurşunlu kaplara dökerek biçimlendirirlerdi. Bu bölgede yapılan kazılarda bu kalıntılara rastlanılmıştır. Babilliler de kurşunu Sümerlilerden öğrenmişlerdi. Kurşunun en modernize şekilde çıkarılmasını, kullanılmasını, bugünkü manada ayrıştırılarak kullanılmasını Babil'de görüyoruz. İnsanlara büyüyü öğreten Harut ve Marut isimli meleklerin Babil'e geldiği dikkat çekicidir. Kurşun Harut ve Marut zamanında daha kolaylıkla işlenebilecek bir hale getirilmiştir. Bundan sonra Mısırlılarda da kurşunun kullanıldığını biliyoruz. Günümüzden 5000-5500 yıl önce, milattan önce 3000'li yıllarda kurşun Mısır'da kullanılmıştır. Kurşunun en eski kullanımını Aşağı Mısır'da görüyoruz. Mısır medeniyeti Aşağı Mısır ve Yukarı Mısır olarak ikiye ayrılıyor. Mısır'ın alt taraflarına, Yemen taraflarına Aşağı Mısır, yukarı taraf, kuzey tarafına Yukarı Mısır denilmektedir. Aşağı Mısır'da kurşun kalıntılarının bulunduğu gözlemlenilmiştir. Özellikle kurşunu Isis ve Osiris rahipleri kullanıyorlar. Öteki dünyaya geçişte törensel şekilde kullandılar. Kurşunu aynı zamanda yalıtmak, izole etmek amacıyla da kullanıyorlardı. Biz bugün Firavun lahitlerinde kurşunu görüyoruz. Firavun mezarlarını kazanların bir müddet sonra ölmelerinin bir sebebi de kurşun zehirlenmesi olabilir. Isis ve Osiris dini inanışlarında kurşunun kullanıldığını hierogliflere yazılmış metinler, mabet ve mezar duvarlarındaki dini inanış ve ayin tasvirleri ve Herodot, Diodoros, Strabon gibi tarihçilerin yazılarından bilinmektedir. Özetle Mısır'da eski Mısır medeniyetine ait kurşun borular bulunmuş ve kurşun lehimlerinin çeşitli alanlarda kullanıldığı saptanmıştır. Roma'da da kurşun çok kullanılıyordu. Kurşun o kadar çok kullanılıyordu ki tüm arıtma ve su sistemi kurşun bloklar içinden geçiyor. Hamamların suyu kurşun bloklar içinden akıyor, içme suları da kurşun içinden geçiyordu. Bu sebeple zamanla insanlar kurşun zehirlenmesi oluyordu. Kurşun deliliğe de yol açabiliyordu. Doktorlar ve kimyacılar da Roma'da Caligula'nın da Nero'nun da fazla kurşuna maruz kaldığından dolayı zehirlendiklerini ve delirdiklerini söylemekteler. Bakın, Orta Çağ'da Engizisyon mahkemeleri vardı. Cadılığı, büyücülüğü suç sayan Engizisyon mahkemeleri kurşun dökmeyi suç saymamıştır. Dominiken Engizisyoncu Nicolas Eymerich'in yazdığı enteresan bir kitap vardır. Bu kitabında Bu kitabın adı Engizisyoncular için Rehber adını taşıyordu. Bu kitabın orijinal adı Directory of Inquisitors'tü. Kitapta suç sayılan her türlü büyü, cin, ruh konularını anlatmıştı. Bu kitaba göre bile kurşun dökmek suç sayılmamıştır. Diğer bir ilginç konu ise Katolik dünyasının ruhani lideri papalar ömürlerinde en az bir kere şeytan çıkarma ayinine katılırlar. Bu ayin esnasında kurşun döküldüğü söylenir. Bunu nereden biliyorsun diye sorarsanız Hristiyanlığın İlmihal kitabında, yani kateşizm olan bu adı kateşizm olan bu kitapta anlatılmaktadır. Ben bu kitabı mezattan aldım. Yaklaşık 300 yıllık olan bu kateşizm kitabında bu konu anlatılmaktadır. Kısaca kurşun kullanılmakta olan en eski metallerden biridir. Simyacılar kurşunu en eski metal olarak düşünüp Satürn gezegeniyle özdeşleştirmişler ve onun simgesiyle göstermişlerdir. Anadolu'da Çanakkale yöresinde tarihi Abydos şehrinde bulunan kurşun figür M.Ö. 3000 yılına aittir. Gelelim kurşun dökümüne. Doğu medeniyetleri kurşunu cinlerden, nazardan, kötülükten, kötü ruhlardan kurtulmak amacıyla kullanmıştır. Çünkü biliyoruz ki kurşun her şeyi tutar, radyasyonu tutar, geçirmez. Bu varlıkların kurşunla durdurulabileceğine inanılıyor. Özellikle Türk olan kamlar kurşun döküyorlardı. Bu gök tanrı inancındaki kamlar kurşunu eritip döküyorlardı. Türklerde kurşunu sadece ve sadece kadınlar döküyordu. Demek ki erkek değilmiş döken kişi. Bunun sebebini Türk mitolojisi sohbetinde uzun uzun anlatmıştım. O halde kurşun dökümü nasıl yapılır? Bunun için özellikle tur isimli bir çalgıya ihtiyaç vardır. Kurşunu kurşun dökümü şeklinde kullanan kamlar, yani Türkler, bu törenden önce tur diye bir çalgı çalarlar. Tur çalgısının bir takım özellikleri vardır. Bu çalgının yapım aşamasında kullanılan malzemenin çok özel olması icap eder. Ah almamış malzemeden yapılması gerekir. Yani kam bütün yerleri dolaşır, kendiliğinden ölmüş bir ağaç bulur. Kam tur yapacağı ağacı kesmez. Yaş ağaç kullanmaz. Yıldırım düşmüş veya kurumuş veya kendiliğinden devrilmiş bir ağaç bulur. Gövdesinden bu müzik aletini yapar. Tur tefe benzeyen bir çalgıdır. Aynı şekilde kendiliğinden ölmüş bir geyik bulur. Eceliyle ölmüş, yani ah almamış. Onun derisini alır ve tur çalgısını yapar.
Daha sonra şu anda size söyleyemeyeceğim bir takım sözler söyler. Bu sözler bittikten sonra çalgıyı çalmaya başlar. Turun çıkardığı seslerden sonra temas sağlanır. Bu arada tütsü yakılır. Tütsü yakılmadan olmaz. Peşinden de kurşun döker. Böylelikle kişinin büyü etkisinden, cinlerden, nazardan, kötü ruhlardan kurtulduğuna inanılır ve bazı olumsuzlukların bittiğine inanılır. İster inanılsın, ister inanılmasın. Bu böyledir. Günümüzde bu şekilde döküldüğünü zannetmiyorum ya da bu konuya vakıf çok az kadın tarafından yapıldığını zannediyorum. Tarihe bakarsak Napolyon Bonaparte, Josephine, Rus Kraliyet ailesi, Osmanlı Hanedanı, Hitler, Goebbels, Baron Sabendorf, Afgan Hanedanı, İspanyol Hanedanı, Roosevelt, De Gaulle, Conrad, Margaret Thatcher, Churchill, İngiliz Hanedanı, Rockefeller, Rothschild gibi önemli şahsiyetlerin kurşun döktürdüğü bilinir. Nitekim Topkapı Sarayı'nda kurşunluklar ve kurşun malzemelerini bulmak, görmek mümkündür. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde de kurşun ilgili pek çok değerli parça bulunmaktadır. Aynı zamanda kurşun dökümü Arap dünyasına Türkler vasıtasıyla geçmiştir. Günümüzde de popüler devlet adamları ve iş adamları, etik açıdan isim vermek istemiyorum, kurşun döktürmektedir. Kurşunu sadece ve sadece Bacıyani Hunlar dökerdi. Bunlardan sonra Anadolu'ya gelen Bacıyani Rumlar diye anılan bir nevi otsukarcılar dökmeye başladılar. Burada özellik şudur: kurşun erkektir, dökenin dişi olması icap eder. Daha önce anlattığım gibi dökenin ay halinden kesilmiş olması, hayızdan kesilmiş olması daha faydalı bir noktaya götürecektir. Bu konudaki detayları daha fazla anlatmak istemiyorum. Kurşun kime dökülür? Ben kurşun dökülürken yaptığım istatistiklere ve gözlemlere göre sanki herkes için ayrı ayrı malzemelerin kullanıldığını gördüm. Biraz daha detay verirsem sanki kan gruplarına göre ayrı ayrı malzemenin kullanıldığını veya ve de ayrı ayrı tütsülerin yakıldığı kanaatine vardım. Yani kurşun dökülürken kurşunun yanında başka malzemeler de kullanılıyor. Yaşa göre, cinsiyete göre farklılık gösteriyor bu malzemeler. Örneğin erkeğe kurşun dökülürken, kadına kurşun dökülürken, çocuğa kurşun dökülürken kurşunla birlikte farklı maddeler kullanılıyor. Kan gruplarına göre kurşun dökümünde kurşunun kan grubunun A olanlara sodyumla birlikte, kan grubu B olanlara potasyum ile birlikte, 0 grubundan kana sahip olanlara lityum ile birlikte, AB grubundan olanlara magnezyum ile birlikte, Grubundan olanlara nikel ile birlikte döküldüğünü gördüm. Bunun nasıl olduğunu veya kamların bunu nasıl ayırt edebileceğini anlamak çok güç. Çünkü insanların kan gruplarını bulmaları çok yakın bir geçmişte oldu. Kurşun döken kamlar, kurşun dökülecek kişinin parmağından bir damla kanı suya damlatır. Kanın suda aldığı şekle göre kişinin kan grubuna karar verip kurşun dökümünde kurşun ile birlikte kullanılacak maddeye karar verirlerdi. Yani kan damlasının suda aldığı şekle göre kurşun potasyum, magnezyum, lityum ile beraber dökülüyordu. Günümüzde ise kurşun dökülecek kabın içine tuz konur. Buradaki tuz aslında sodyum klorürdür. Kurşun dökerken kaba soğan ve ekmek konur. Ben burada kaba konan şeylerin kimyasal formüllerini, isimlerini anlatıyorum. Bu nedenle konu biraz ağır gelebilir. Ancak bunların bilimsel olarak anlatılması gerekir. Kurşunun nasıl döküldüğünü bu videoda anlatmak istemiyorum. Çok rencide edilebilecek bir konu. Gerçek kurşun dökümünü görürlerse bunu taklit etmeye başlarlar. Sonrasında istenmeyen şeyler olabilir. Günaha gireriz. Bu açıdan ritüeli, söylenen sözleri ve duaları anlatmak istemiyorum. Bu konuda Türk mitolojisi videomu izleyenler daha fazla bilgi alabilirler. Abdülkadir İnan'ın Şamanizm isimli kitabında da duaları inceleyebilirler. Kurşun döküleceği belli saatler vardır. Kurşun yağmur yağdığı anlarda dökülmez. Güneş ay tutulmalarında dökülmez. Yine güneşin doğduğu ve battığı anlarda dökülmez. Bütün kurşun dökenleri bekleyen çok büyük bir tehlike vardır. Zehirlenme. Neredeyse çırpına çırpına gelen bir son. Belki geleceği görme merakının acı reçetesi budur. Durdurulamayan bir güçle mücadele etmek çok zordur. Bir nevi cinler alemini durdurmaya çalışıyorsunuz. Camı ve duvarı kırmadan geçebilecek hızdaki bir varlık türünü durdurmaya çalışıyorsun. Durduruyorsun veya kaçırıyorsun. İnanın zor iş. Kurşun bazı büyü çeşitlerini etkisiz hale getirir. Özellikle antik çağda böyle olduğuna inanılmıştır. Sevda hastalığına yakalananların aşklarının etkisini azaltır. Kürek falına bakılırken de kurşun kullanmak icap eder. Kurşun dökmek icap eder. Karaciğer falına bakarken de kurşun dökmek gerekir. Yani karaciğere bakarken önceden kurşun dökmek icap eder. Gelelim sözün özüne. Asla doğadaki herhangi bir madde özel bir kutsiyet taşımaz. Kurşun da özel bir kutsiyet taşımaz.
Biz Müslümanız. Böyle inanırız. Herhangi bir maddenin kutsiyeti yoktur. Ancak akılsız da değiliz. Nasıl bir mıknatıs demiri çekmiyor diyebileceğimiz gibi her maddenin de bir takım özellikleri vardır. Kurşunun atom ağırlığı fazladır. Atom ağırlığı fazla olduğu için kurşunun pek çok faydalı tarafı bulunmaktadır. Kurşun radyasyonu, röntgen ışınlarını, güneş ışınlarını tuttuğunu biliyoruz. Kurşunun kimyasal olarak bu tarz geçirgenliklere engel olmadığını söylemek akılsızlıktır. Pekala, kurşun kutsal bir madde midir? Tabii ki değildir. O da ayrı bir şeydir. Türkler bunu bulmuş, bu şekilde kullanıyorlar. Bu bir inanıştır. Eğer bir insan şifa bulmak adına kurşunun faydası olduğunu düşünürse yanılır. Şifa Allah'tandır. Kurşun elementinin deliliği geçirecek bir hali yoktur. Nitekim Batı medeniyeti ve Batı dinlerindeki şeytan ve cin motifleri İslam'a tamamen zıt görüşler içerir. Bizim inancımıza göre bir haç, bir tahta parçasının şeytanı kaçırma veya cinleri uzaklaştırma gibi bir özelliği olamaz. Nitekim şeytan insanı nefsi yoluyla yoldan çıkaran, doğru yoldan şaşırtan bir figürdür. Biz Rabbimizden bir şey isteriz. Muavvazeteyn dualarını okuruz. Allah'a sığınırız. Zamanla kurşun figürleri İslami figürlerin içine kaynaşmış ve kendine ilginç bir yer bulmuştur. İslam büyüklerinin bazıları bunu günah sayar. Bunu günah olmadığını söyleyenler de vardır. Şüphesiz takva sahipleri daha iyi bilir. Şüphesiz her maddeyi belli özelliklerde yaratan Allahü Teala her şeyin doğrusunu bilir. Aslında kulun hiçbir şeye gücü yetmez.